Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size olan sözümü tutmaya geldim. Arkadaşlar, diğer videomda elmas ve altın avına çıkmıştım ve kendi ülkemi ve ordularımı kuracaktım. Ve bu videoda geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce asıl doğrusu abone ve like atmayı unutmayınız ve atarsanız kralsanız ve sevinirim arkadaşlar. Şimdi başlıyorum videoya arkadaşlar. Şimdi bağımsızlığımızı ilan edeceğiz. Kendi ülkemizi kuracağız. Şimdi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an arıyoruz. Şimdi ilk işimiz odunları kırmak. Ama ilk önce ben bunları yapmam için taş kırmalıyım. Önce şuraya kazayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben kıracağım ve videoyu şimdi durduracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taş kırdım. Bakın, kırdım burada. Ve şimdi odunları kırmalıyım. Arkadaşlar bu arada kendi bağımsızlığımı ilan edeceğim. İlan ettikten sonra savaş açacağım. Arkadaşlar sizler için uğraşıyorum. Lütfen size abone ve like atınız. Atarsanız sevinirim. Şu ineği öldüreyim. Bismillah. Domuz eti haramdır. Domuz eti yememeliyiz arkadaşlar. Ha, elma düştü. Şunu öldüreyim mi? Öldürmeyeyim çünkü yavrusu var. Neyse. Şimdi gelelim şunu bir kıralım.
Arkadaşlar iki video boyunca böyle evler inşa edeceğim ve sonra benle bir arkadaşım video çekeceğiz. Kim daha güzel bir şehir yapıyorsa onlara ödül. Arkadaşlar bu o dediğim videonun gelmesini istiyorsanız siz de abone ve like atınız lütfen. Aa, doğru yetişmeyelim. Neyse bu kadar yeter değil mi arkadaşlar? Şimdi şuraya koyayım arkadaşlar. Çok sıkıcı. Biraz daha varmış. Şimdi nereye şehrimizi yapalım? Yani nereye ülkemizi kuralım? Nasıl doğrusu? Bence arkadaşlar tam burası olmalı. Bence burası daha iyi uygun. Burada da mağara izi var. Ama en iyisi biz doğru bir yer seçelim. Arkadaşlar şuradan yapmayı düşünüyorum ama yorumlara yazın nereye yapacağımı. Karanlık olmadan başlayayım en iyisi. Şurada yapayım. Şurada. Aynen öyle. Şurada yapayım. Başlıyorum arkadaşlar. Karanlık oluyor. Burada bir şunu keseyim arkadaşlar. En azından yünü olur. Şuradakini de kırayım. Yatak olur. Karanlık oldu da. Arkadaşlar burada şey yapmalıyım. Eşya yapma. Şimdi şunu şuraya koyayım, bunu buraya koyayım. Yatak nasıl yapılıyordu? Arkadaşlar yanlışlıkla 5 yaptım. 5 tane yaptım. Neyse. Yatak nasıl yapılıyordu? Yatak. Bir bakalım.
Oo. Ölmek istemiyorum. Öl, öl, öl. Hepsi bir yandan saldırıyor. Kaçayım buradan. Öl, öl, öl. Arkadaşlar, ne yapmalıyım? Arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar, yer altına sığınak yaptım. Şimdi buradan kendime ocak yapayım. Hı. Buraya da ocağımı koyayım. Oraya da ocağımı koyduğuma göre şimdi burada ne yapmalıydım? İsmini unuttum arkadaşlar. Neyse. Yakıt koyayım. Uyuyorum arkadaşlar. Uyuduğuma göre şimdi de kalktım arkadaşlar. Buradan çıkayım mı? Dur, şurada şey yapamıyor muydum? İsmini unuttum. Hı, bu.
Bir de merdiven yapmalıyım. Bunun için şey gerekmiş. Sopa. Bunun için sopa gerekirmiş arkadaşlar. Mecburen biz de buradan çıkacağız. Şimdi arkadaşlar odun keseceğiz. Kırayım bunu arkadaşlar. Arkadaşlar birçok videoma abone ve like atmadınız. Yani buna çok üzüldüm. Ve lütfen abone ve like atın. Sevinirim yani. Lütfen ama lütfen abone ve like atınız arkadaşlar. Diğer videolarımda da like atmadınız. Bir de abone atmadınız. Ve buna çok üzülmüştüm. Şimdi buralarda küçük küçük ev yapmalıyım arkadaşlar. En azından askerlerim, yani ordularım burada kalır. Yani bir sürü ev de yapacağım daha. Taş kırmalıyım arkadaşlar. En iyisi. Burayı da yeraltı sığınak yapabilirim arkadaşlar mesela. Arkadaşlar şu an 3 tane ya da 4 tane ev yapabilirim. Arı var. Ay be. Ah be. Taş bitti. Daha bir sürü taş toplamam lazım arkadaşlar. Burası.
Kömür de bulsaydık iyiydi arkadaşlar. Topladığıma göre buradan çıkayım, yani kırdığıma göre. Arkadaşlar maalesef yani ülke kurmak yani birazcık zor olacak ama gene mecbur yapacağız. Şu anlık beylik yapıyoruz asıl doğrusu. Şunu kırayım arkadaşlar. Şunu kırdım. Şimdi şuraları toprakla mı yapsam ya da aynen öyle. Sonra nasıl çıkacağım? Neyse yolunu bulurum nasıl çıkacağım. Şimdilik arkadaşlar bunu kıracağım. Ben şuraya gideyim. Şuraları yapayım. Arkadaşlar şu toprakları topladığıma göre şimdi çıkayım. Şurayı da kırdım. Şimdi taşları buraya koyayım. Şimdi buraları üstünü de toprak yapayım arkadaşlar. Az da olsa tasarruf olur.
Şimdi şuraya yaptım arkadaşlar. Kum lazım. Kumu da toplayayım. Şu taraftan kum toplayayım. Şu taraflarda daha var. Şu kumları aldığıma göre arkadaşlar en iyisi gideyim. Bir tane daha fırın yapayım. Hem bunlardan zaten 5 tane var mı? Ocağımızı da yaptık arkadaşlar. Şimdi ocağımı şuraya koyayım. Nasıl yapıyoruz hocam? Ha. Ben de burada da yapayım. Ne ara bitti bunlar? Tamam arkadaşlar, yaptığımıza göre şimdi yapalım. Şurayı, şunu kırayım arkadaşlar. Şimdi burayı da koyayım. Mecbur arkadaşlar bunu böyle kırmalıyım. Arkadaşlar bunlar çok sinir edici. Gerçekten insanları bunlar delirtiyorlar.
Şimdi aşağıdan yatağımı alayım. Taraftı. Şu taraf mıydı? Bir tarafta herhalde bu tarafta, evet. Yo, burası da değildi. Yanlış yere girmişim. Camlarımı da buraya koyayım arkadaşlar. Şimdi kapı yapmam lazım. Şimdi kapı bir tane yapayım. Gördüğünüz gibi ilk evimiz bu. Hangi taraftı ya? Şuraya kırayım mı? Arkadaşlar evimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu bizim ilk kasabamız, yani kasabamız oldu. Yani şu anlık bir tane tek evimiz var. Arkadaşlar bugün akşam tekrar video atabilirim büyük ihtimalle. Lütfen kanalıma abone ve like atınız arkadaşlar. Sizler için uğraştım yani. Hadi bay bay, hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.